Günaydın. BIST yüz endeksi haftanın ilk işlem gününe küresel borsalardaki satış baskısının etkisiyle sert düşüşle başladı. Güne yedi yüz dört puanlık fiyat boşluğu ile başlayan endeks, kapanışta yüzde beş virgül elli dört oranında kayıp ile dokuz bin sekiz yüz doksan üç puanda yer buldu. Endeksin günlük hareket bandı dokuz bin yedi yüz otuz üç on bin yüz on yedi aralığında gerçekleşti. Dünkü işlemlerde işlem hacmi yüz iki virgül beş milyar T L oldu. BİMAŞ, Türk Hava Yolları, Akbank, Ereğli ve İş C T R endekse puan bazlı en çok baskıyı yapan hisseler arasında yer aldı. Bankacılık endeksi günü yüzde beş virgül elli sekiz, sanayi endeksi ise yüzde altı virgül kırk sekiz değer kaybı ile tamamladı. BIST yüz endeksi A B D verilerinin ardından resesyon endişelerinin artması ve küresel piyasalarda yaşanan satışların etkisiyle yeni haftaya sert satış baskısı ile başladı. iki yüz günlük ağırlıklı ortalamanın aşağı yönde test edildiği endekste bu seviyeden etkili olan tepki alımları izlendi. Endeksin orta vadeli teknik yönünde yüz günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu on bin dört yüz seksen beş ile orta vadeli kanal desteğinin ve elli günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu on bin yedi yüz on bin yedi yüz otuz bölgesi üzeri kapanışlar önem arz etmektedir. Olası geri çekilmelerin devam etmesi halinde dokuz bin sekiz yüz ve dokuz bin yedi yüz destekleri takip edilebilir. Dünkü panik satışların ardından endeksin güne yükselişle başlamasını beklemekteyiz. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde ticaret dengesi, Euro bölgesinde perakende satışlar takip edilecek. Yurt içinde ise bugün reel efektif döviz kuru ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası aylık fiyat gelişmeleri raporu takip edilecek. Ayrıca FROTO'nun iki bin yirmi dört ikinci çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklaması beklenmektedir. Dün TÜİK tarafından açıklanan verilere göre tüketici fiyat endeksi aylık yüzde üç virgül yirmi üç, yıllık yüzde altmış bir virgül yetmiş sekiz artış gösterdi. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, Temmuz'da aylık enflasyonun geçici etkilerden kaynaklı artış gösterdiğini, önümüzdeki dönemde ise düşüşün daha çok hissedileceğini ifade etti. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.